Merhaba sevgili arkadaşlarım, Mihriban ben. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bu kanalda Eshatolojik Kur'an çevirisinden okumalar yapıyoruz. Kanalımızı ilk kez açmış olanlar için kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Eshatolojik Kur'an Çevirisi ilk baskısı Temmuz iki bin yirmi birde yapıldı. Yazarı Taner Demirci Lopez. Genius yayınlarından edinebilirsiniz. Kur'an çevirisini eğer sanal ortamda okumak isterseniz kur'an tercümesi nokta com adresine girmenizi tavsiye ederim. Hatta orada P D F dosyasını da göreceksiniz. En güncel dosyayı bilgisayarınıza indirmenizi öneririm. Çünkü P D F dosyasında dipnotlar da var. Dipnotlara ulaşmak istiyorsanız bu dosyayı indirmeniz çok mantıklı olacaktır. Şöyle ben göstereyim. Bazen dipnotlar sayfanın yarısını hatta tamamını kapsayabiliyor. E, tabii e, basılı versiyonunda e, şurada gördüğünüz gibi bazı illüstrasyonlar da var. E, Kur'an çevirilerinde çok da alışık olmadığımız bir durum bu. E, hatta şunu söylemek isterim, bir okur olarak, öncelikli olarak ve tabii ki bir yazar olarak e, Eshatoloji Kur'an Çevirisi benim nazarımda ilklerin kitabı. E, çünkü bugüne kadar e, Kur'an meallerinde karşımıza çıkmayan birçok husus var. E, bunların başında on dokuz kodu ile Mesihiyet arasındaki bağ geliyor. Kur'an'da çok eşlilik olmadığı, asıl olan şeyin yetimlerin evlendirilmesi olduğu konusu geliyor. Boşanma hukuku geliyor ki çok şaşıracaksınız, mutlaka öğrenin, araştırın. Hayvan eti yemenin haram olduğu konusu geliyor. Efendim, Lut kavminin eşcinsel olduğu için değil, tecavüzcü olduğu için helak edildiği konusu geliyor ve eşcinselliğin haram olup olmadığı ile ilgili çok ilginç bulgular var. Bunlara bakmanızı öneriyorum. Kabe'nin mahiyeti, İsmail ve İbrahim peygamberler Allah'ın ilk evini nereye inşa ettiler? Kabe nedir? Kıble neresidir? Bununla alakalı çok sıra dışı bilgiler var. Müslüman olmayan toplumlardan alınan cizye adı altında bir vergi var. Bugüne kadar bu böyle gelmiş. Acaba bunun Kur'an'da yeri var mı? Bu konu var. Şu an ilk planda aklıma gelenler bunlar. Tabii benim unuttuklarım da muhakkak vardır. Ben bu kanalda biraz minik minik anlatıyorum. Çok hızlı ilerleyemiyoruz. Dediğim gibi sizler kur'an tercümesi nokta com adresine girerseniz buradan daha geniş bilgilere ulaşma imkanına sahip olacaksınız. İsterseniz biz kaldığımız yerden kısaca devam edelim.
Bizler Vaadin Tekrarı Suresi dördüncü ayeti okumuştuk. Bugün beşinci ayeti okuyacağız ama şöyle kısa bir hatırlatma yapalım. Bilinç sahiplerinin niteliklerini okuyorduk. Onların bazı nitelikleri vardı. Şimdi onları bir hatırlayalım. Onlar nelerdi? Karşılıksız gözeten, merhamet eden Allah'ın adıyla. Onlar öyle kimselerdir ki gaybe iman eder, salati ayakta tutar ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infak ederler. Ve onlar sana indirilene ve senden önce indirilene iman ederler. Ve ahirete de yakinen iman ederler. İşte onlar Rablerinden bir hidayet üzeredirler. İşte onlar kurtuluşa eren kimselerdir. Evet, bugünkü konumuz şu son okuduğum cümle. Onlar Rablerinden bir hidayet üzeredirler. İşte onlar kurtuluşa eren kimselerdir. Şimdi e, ekranda da görüyorsunuz, bilinç sahiplerinin bazı nitelikleri var. Biz e, tabii ki e, hatırlarsanız konunun başında demiştim ki burada Müslümanlardan, Hristiyanlardan, Yahudilerden, yani belli bir kesimden söz edilmiyor. Burada tek bir başlık var, bilinç sahipleri. Demek ki bilinç sahipleri her türlü toplum kesimi içinden olabilir. Yani hangi dinden olursa olsun. Burada tek bir nitelik var aslında. Bu kişilerin bilinç sahibi olması. Ve bilinç sahiplerinin de bazı nitelikleri var. Biz kendimizi bu anlamda bir gözden geçirebiliriz. Biz bu niteliklerin hangisine sahibiz, kaç tanesine sahibiz buna bakabiliriz. Şimdi Allahu Teala diyor ki işte diyor bu kimseler, bu niteliklere sahip olan kimseler Rablerinden bir hidayet üzeredirler ve onlar kurtuluşa eren kimselerdir. Şimdi bizim şöyle bir yanlış algımız vardı. Zannediyorduk ki Müslümanlardan başkası cennete giremez. Yani cennetin tapusu da sanki bizim elimizde. Sadece Müslümanları alıyoruz, başkası cennete giremez şeklinde bir algımız vardı. Ama Kur'an'a baktığımız zaman bunun böyle olmadığını görüyoruz. Yine aynı surenin başka bir ayetine bakalım. altmış ikinci ayet-i kerimesi. Orada da diyor ki, iman edenler, Yahudiler, Hristiyanlar ve Sabilerden her kim Allah'a ve ahiret gününe inanır, Allah'a ve ahirete inanır ve salih işler yaparsa onların ödülleri Rableri katındadır. Onlar için korku yoktur ve onlar üzülmeyecektir. Bakın hemen hemen aynı şey söylendi. Şimdi dikkatinizi çekmişse Yahudiler diyor, Hristiyanlar diyor, diğer dinlerden olanlar diyor. Yani sadece Müslümanlar, sadece müminler demiyor.
Çok geniş bir yelpaze var. Her kim diyor, yani bu farklı farklı kesimlerden her kim Allah'a ve ahirete inanır ve salih işler yaparsa. Bakın, e, surenin başında okuduğumuz şeylerle aslında bu aynı şeyi söylüyor. Çünkü neydi e, bizim okuduğumuz ayet-i kerimelerde? E, İlk başta ne söylenmişti? Bilinç sahiplerinin nitelikleri arasında ne vardı? Gaybe iman ederler denmişti. Şimdi Allah, ahiret, cennet, cehennem, kıyamet, bütün bunlar nedir? Gaybi bilgilerdir. Gaybe iman etmek demek zaten Allah'a ve ahirete iman etmeyi beraberinde getiriyor. Zaten ahiret konusunda anlatmıştım. Ahirete yakinen iman etmek dediğimiz zaman aklımıza ne gelecekti? Kur'an'a ve Kur'an'dan önceki kitaplara iman etmek aklımıza gelecekti. Dolayısıyla sana indirilene ve senden önce indirilene iman ederler deniyor ya bilinç sahipleri için. Yani dolayısıyla onlar da ahirete iman eden kimselerdi bu, bu yolla. Devamında ne söyleniyor? Salih işler yaparlarsa. Salih işlerde neydi? İşte salatı ayakta tutmak, e, infak etmek. Bu konuları tek tek anlattık. E, toplumsal dayanışmadan söz ettik. İnfak dediğimiz konunun hem maddi hem manevi olduğunu söyledik. Dolayısıyla hepsi salih işler kapsamına giriyor. Demek ki hangi dinden olursa olsun, toplumun hangi kesiminden olursa olsun, eğer kişi Allah'a iman ediyor, ahirete iman ediyor ve salih işler yapıyorsa bu kişiler için korku yoktur. Onlar Rablerinden bir güven içindedirler diyor Allah-u Teala. Demek ki Müslüman olmak gerekmiyor illa cennete gidebilmek için. Evet, güzel prensesimi de şöyle size bir tanıtayım. Bunun adı çocuklar Carlos koydular. Çünkü veteriner <laughs> erkek olabilir dedi. Erkek büyük bir ihtimalle dedi. Ama dişiymiş. <laughs> Ben ona Carlota diyorum o yüzden. Değil mi canım? Evet. Demek ki dediğim gibi kurtuluşun reçetesi bu. Bu arada şunu da söylemek isterim. Bir konferansa gitmiştim. Oradaki kişi dedi ki Kur'an'daki peygamberlerin ortak bir niteliği var. Bunlar Allah'a ve ahirete imana çağırır insanları. Sonra insanlar tarafından reddedilirler ve daha sonra Allah da onların tepesine azap gönderir dedi. Ben tabii konuşmanın sonunda biraz bu konuya itiraz etmek durumunda kaldım. Çünkü bir insan Allah'a ve ahirete inanmıyor diye helak edilmez. Toplumlar ancak zalim oldukları için helak edilirler. Bir kişi bireysel olarak henüz bunu kavrayamamış olabilir. Allah'ın varlığını, birliğini kavrayamamış olabilir. Ahiret konusunu anlayamamış olabilir. O kendi karması içinde İnşallah bir gün anlayacaktır. Orası bizi ilgilendirmez. Ama ben müminim diyen, ben Yahudiyim, Hristiyanım diyen ya da ben ateistim, deistim diyen bir kişi eğer zalimse, bakın Müslüman bile olsa eğer zalimse, Ve zalim bir toplumun içinde onların zulmüne ortak oluyorsa ya da sessiz kalıyorsa haksızlığa, işte bu kişiler helak edilirler. Ee, Allah-u Teala'nın kesin vaadi var. Ancak zalim olanlar helak edilir. Allah'ın bir sözü var. Onun dışındaki insanlar helak edilmezler. Ama o kişi hidayet üzere değildir. Yani Allah'a ve ahirete inanmıyorsa hidayet üzere değildir. Biz onun için dua edebiliriz. İnşallah bir gün kendi karması içinde bir gün hidayet bulacaktır. Bulmasını dileriz. Bu kadar. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyorum. Carlota ve, Carlota ve ben <laughs> size iyi günler diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.